Şimdi biz bu kostümleri, yani sizlerin oyuncakları hem okulda hem evinizde oyuncaklarınız var, değil mi? İşte bunlar da kostüm ama sizin oyuncaklarınız gibi. Biz bu kostümlerin içine gireceğiz ve biz bu kostümlerin içinde bu oyunu size oynayacağız. Anlaştık mı? Peki oyunumuzu izlemeye hazır mıyız? Şöyle kocaman bir alkış yapın bakalım.
Buzul Çağı Geliyor adlı çocuk tiyatrosu Marmaris'teydi. Türkiye turnesine çıkan Yeldeğirmeni Tiyatrosu tarafından Marmaris Belediyesi Pazar yerinin üst katında bulunan çok amaçlı salonda sahnelenen oyun miniklere keyifli dakikalar yaşattı.
Tamam kızma, tamam kızma. Benim adım
Yeldeğirmeni Tiyatrosu kurucusu Bülent Kavas, oyunun çocukların çok sevdiği animasyon filmi Buz Devri'nden uyarlandığını söyledi, oyun hakkında bilgi verdi.
Buz Devri'nin şu anki çocuklara bir versiyonu olarak hazırladığımız bir çocuk oyunu bu. Çocuklara güzel mesajlar vermeye çalışıyoruz. Bildikleri karakterleri, sinemada gördükleri karakterleri onların ayağına kadar getirip birebir görmelerini, yaşamalarını sağlamaya çalışıyoruz. Eğlenmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Ve bir nebze de derslerden, normal hayattan onları uzaklaştırıp biraz nefes almalarını sağlamaya çalışıyoruz.